Bugün ne içerik üretsem diye düşünüp rakiplere baktığında her şey zaten üretildi diyerek vaz mı geçiyorsunuz? O zaman bu video tam da sana göre. Çünkü bu videoda nasıl farklılaşıp öne çıkabileceğini detaylarıyla ve örnekleriyle anlatacağım. Sektörde çok fazla içerik var. Kimse farkımızı anlamıyor diyebilirsin. Ya da ne yapsam rakiplerim de zaten aynısını yapıyor da diyebilirsin. Bu kopya içerikler yüzünden birçok içerik üreticisi ve marka motivasyon kaybı yaşıyor. Ama endişelenmene gerek yok. Çünkü fark yaratmanın net formülleri var. İlk olarak niş odaklı içeriklere odaklanmamız gerekiyor. Eğer ürettiğiniz içerik herkes içinse üzgünüm ama aslında hiç kimse için değildir. İkinci çözüm önerimiz ise hikayenizle öne çıkmanız. Çünkü insanlar bilgilere değil hikayelere odaklanıyorlar. Bir diğer çözüm önerim ise sevgili dostlarım, etkileşim odaklı formatlar denemek. Çünkü ürettiğiniz içeriğin okunan ya da izlenen değil, aynı zamanda kullanıcılarla etkileşime giren bir şey olmasını herkes ister. Trendleri takip ederek fark yaratabilirsiniz. Zaten dikkatli baktığınız zaman dünyanın en iyi içerik üreticileri trendleri yakından takip ediyorlar fakat farklılaştıkları nokta kendi yorumlarını yapıyorlar.